Selimiye Camii ve Sırları. Dünya durdukça bunları görecek, zevk sahiplerinin çabamın ciddiyetini göz önünde bulundurarak insaf ile bakacaklarını ve hayırlı dualarla anacaklarını umarım inşallah. El Fakirül Hakir Sinan. Mimar Sinan'ın muhteşem zekası, Selimiye'nin sırları. Yaşamı boyunca cami, medrese ve kervansaraylar yapan Mimar Sinan, muhteşem eserleriyle adını tarihe yazdırdı. Selimiye Camisi'nde uyguladığı ilginç ve üstünden yıllar geçmesine rağmen hala şaşırtan detaylar, Mimar Sinan'ın ustalığını gözler önüne seriyor. İkinci Selim tarafından Mimar Sinan'a yaptırılan cami Edirne'de bulunuyor. Öncelikle Selimiye gibi görkemli bir sultan camisinin İstanbul yerine niçin Edirne'de yapılmış olduğuna dair görüşleri dile getirmek yerinde olacak. Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra zengin bir hazineyi miras alan İkinci Selim, Yemen ve Kıbrıs fetihlerinden sonra büyük bir cami yaptırmaya heveslenir. Mimar Sinan da bu iş için padişahı heveslendirmekte. Bazı mimar geçinenler Osmanlılar Ayasofya kubbesi kadar büyük kubbe yapamadılar. Üstünlük bizdedir. Şöyle bir kubbe yapıp dillerini kessem bunların bu geçersiz iddiaları beni helak eyler ve belki bütün İslamları üzer demektedir. Bir gün Sinan cami için İstanbul'da uygun bir arsa ararken padişah tarafından çağrılır. Padişah Sinan'a Hazreti Peygamber'i rüyasında gördüğünü ve peygamberin kendisine caminin Edirne'de inşa edilmesini emrettiğini anlatır. Sinan padişahın beraberinde Edirne'ye gelir. O sırada padişah gördüğü ikinci rüyada yine Hazreti Peygamber'in kendisine camiyi Kavak Meydanı'na bir bina eyle diye buyurduğunu bildirir. Bunun üzerine yüzlerce kurban kesilip hafızların okuduğu Kur'an ve dualarla caminin temelleri kazılıp ilk taş ikinci Selim tarafından konur. Cansever'e göre Edirne'nin seçilmesinin sebebi de şudur. Kanuni Sultan Süleyman'ın vefatından bin beş yüz altmış altıdan sonra tahta geçen ikinci Selim, babasının inşa ettirdiği Süleymaniye Külliyesi'ne eşdeğerde bir eserin öncelikle İstanbul'da inşa edilip edilemeyeceğini inceledikten sonra caminin Osmanlı Devleti'nin bir önceki başkenti Edirne'de yapılmasının uygun olacağına karar vermiş olmasıdır. Bu kararda muhtemelen bin beş yüz altmışlarda İstanbul'da tek uygun yeri olarak gözüken ve daha sonra bin altı yüz dokuz ve bin altı yüz on altı yıllarında üzerine Sultanahmet Camisi'nin inşa edildiği Hipodrom bölgesinde Sokulu Mehmet Paşa ve Rüstem Paşa saraylarının mevcut olması rol oynamıştır.
İkinci Selim'in yaptıracağı camiye yer açmak amacıyla iki kıymetli devlet adamına ait yapıların, özellikle Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa Sarayı'nın yıktırılması düşünülemezdi. yirmi beş Ağustos bin beş yüz yetmiş üç tarihli divan yazısında camide ne zaman namaz kılınabileceği sorulmaktadır. O sıra caminin kurşun ve çini kaplamaları yapılıyordu. Cami sultanın istediği zamanda bitmemiştir. yirmi yedi Mayıs bin beş yüz yetmiş dört tarihli bir belgede çalışacak olan seksen sekiz kişinin adı vardır. Bunlar Haziran ayında halen işlerine başlamamışlar ve inşaat biraz daha uzamıştır. Divan-ı Hümayun belki de sultanın sağlığının iyi gitmemesi nedeniyle bir Kasım bin beş yüz yetmiş dörtte caminin yirmi yedi Kasım Cuma günü açılmasını kararlaştırmıştır. Sultan ölümünün yaklaştığını hissederek açılışın bir an önce yapılmasını emretmiş olmalıdır. yedi Aralık bin beş yüz yetmiş dörtte Sultan ikinci Selim ölmüştür. Selimiye'de namaz kılmak nasip olmamıştır. Selimiye'nin inşaatı altı yıldan biraz fazla sürmüş ve Evliya Çelebi'nin dediğine göre inşaat için yirmi yedi bin yedi yüz altmış kese altın para harcanmıştır. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii rivayetlere göre Hristiyan dünyasının Saint Pierre Kilisesi'ne karşı Müslümanların bir cevabı olarak inşa edildiği belirtiliyor. Selimiye Camii Mimar Sinan'ın muhteşem zekasıyla yapılan sırlarla dolu bir cami olarak biliniyor. Caminin yapımında günümüzdeki şartlar göz önüne alınmış adeta. Camiler İslam'ın yüceliğini gösteriyor bir bakıma. Bu niteliği en iyi taşıyan mabetlerden biri de şüphesiz Edirne'deki Selimiye Camii. Tarihimizin inşa ve mimar tarihi olduğunun en büyük kanıtı olan Mimar Sinan'ın eserleri hem büyük bir medeniyeti hatırlatır hem de derin bir estetik güzelliği taşır. Bir rivayete göre seksen, diğer rivayete göre ise doksan dokuz yaşında vefat ettiği belirtilen Mimar Sinan'ın ölüm tarihi bin beş yüz seksen sekiz. Yaşamı boyunca cami, medrese ve kervansaraylar yaptı. Gerisinde kendisini ölümsüz kılan eserler bırakarak adını tarihe yazdırdı. Eserlerini meydana getirirken kullandığı akıl almaz zekasıyla eserlerini dönemin teknolojisinin açıklayamadığı yapısını ve hala hayretler içinde bırakan ilginç yöntemleri şöyle. Mimar Sinan'ın Selimiye Camisi'nin kubbesini o genişliğe oturtmak için on üç bilinmeyenli bir denklemi matematiğin bilinen dört ana işleminden farklı beşinci bir işlem yaparak çözdüğü ortaya çıktı. Minarelerin şerefelerine çıkılan yollardan birbirini görmemeleri ise büyük bir dehanın ürünü. Almanlar aynı sistemi meclislerin önünde dev kürede kullandılar. Mimar Sinan bu sistemi iki metre çapındaki minarelere yüzyıllar önce monte etti.
Camiye giren müminler muhteşem kubbeyi ve mihrabı, büyük ayakları, yarım kubbeyi ve kadınlar mahfilini taşıyan narin sütunların üzerindeki narin kemerlerin altından cami sınırlarının ötesine uzanan sonsuzluğu fark ederler. Alışılmışın aksine büyük kubbenin tam altında yerleştirilmiş alçak, yaygın, özgün mahfilin iki yanında mihraba ilerleyip saf tutmak isteyenler mekanın sağ ve sola doğru genişlediğini görür. Caminin mimarisini belirleyen önemli bir diğer unsur da fil ayaklarıyla birleşerek merkezi kubbeyi taşıyan destekleme sistemidir. Kubbe kasnağının sekiz köşesinde yer alan sekiz fil ayağın her birine yerleştirilen sekiz destek sistemine ilaveten köşe tramplarından gelen itme gücünü binanın dört köşesine yerleştirilmiş dört minarenin sağladığı destek karşılamaktadır. sekiz adet dış destekleme sistemini önemli kılan husus, Selimiye'nin giriş ve iki yan cephesinde mihrap yarım kubbesi seviyesinde yapı taşıma sisteminin dışa doğru genişletilmiş olmasıdır. Ayasofya ile Selimiye'nin kubbelerini karşılaştıracak olursak şunları söylemeliyiz. Ayasofya kubbesinin boyutlarının mimarbaşı olduktan çeyrek yüzyıl sonra Sinan için halen kışkırtıcı olduğu açıkça görülmekte ve daha büyük kubbe inşa etme amacının Sinan ve çevresi için birincil önemini ortaya koymaktadır. Sani'nin dediğine göre Sinan, Ayasofya kubbesinin boyut olarak geçmeyi mesleki bir onur sorunu yapmışa benziyor. Bu yarış söylemi günümüze kadar gelmiştir. Ne var ki Ayasofya kubbesi Selimiye kubbesinden daha büyüktür. Sinan Ayasofya kubbesi çapını ya da çevresini doğru ölçmemiş olması imkansızdır. Gerçekten Ayasofya kubbesinden daha büyük bir kubbe yapmak isteseydi, Selimiye'de bunu gerçekleştirememesi için statik ya da teknik açıdan bir neden yoktu. Sinan Ayasofya büyüklüğünde bir kubbe tasarlamış fakat bir yarış içerisine girmemiştir. Bu bağlamda daha önemli olan Sinan'ın aynı büyüklükte bir kubbe yapma amacıyla yola çıktığı zaman Ayasofya şemasını yeniden denememesidir. Selimiye büyük kubbeli yapı için rasyonel strüktür arayışını daha Süleymaniye yapılırken başlayan ve çok kenarlı çardak kavramını sürekli deneyen çalışmalarının sonucudur. Merkezi kubbeli yapıda mekansal etkiyi optimuma çıkarmak boyutsal açıdan iki zorunluluk getirir. Çevre sınırlarını mümkün olduğu kadar orta mekanın sınıra yaklaştırma ve taşıyıcı ayakların boyutlarını minimumda tutmak. Gerçekten de Selimiye tasarımının mantığı hiçbir strüktürel ögenin kubbe ile boy ölçüşemeyeceği hiyerarşik kurguda anlaşılır.
Ayasofya'nın büyük payanda duvarları, yarım kubbeleri, Süleymaniye'nin yarım kubbeleri dışarıda vurgulanmış, büyük kemerleri biraz abartılmış boyutlarıyla, köşe ağırlıkları kuleleri, kubbe boyutlarıyla boy ölçüşen ögelerdir. Selimiye'de bunların yarattığı gerilim yoktur. Çok etkili bir iç mekan yapısı, dışa yansıtan dış kütle tasarımında varılan anıtsallık incelenmiş, kavramsal performans sergilenmiştir. Bir soyut geometrik tasarımını bezeme ağırlığı altında ezilen, katkısız bir sanat sanatına, yapıtına ve bu saflığa dönüşmesi sağlamıştır. Selimiye Camisi'nin zemininin gevşek toprak olduğunu öğrenen uluslararası bir grup bilim adamı, caminin minarelerine zarar gelmemesi ve yıkılmaması için metal kelepçelerle minarelerin temellerini sabitlemenin en iyi çözüm olduğuna karar verdikten sonra minarelerin temellerini açtılar. Koymayı düşündükleri kelepçelerin aynısıyla karşılaştılar ve şaşkınlık ve hayret içerisinde Mimar Sinan'ın yüzyıllar önce aynı şeyi gördüklerindeki teknolojik olaylardan olma yapma. Sinan aynısını koymuştu. Zemini son derece esnek olan Selimiye Camii için Mimar Sinan'ın temeli attıktan sonra sekiz sene beklediği ileri sürülüyor. Mimar Sinan Selimiye Camisi'ni şehrin her bölgesinden görülecek şekilde merkezine yaptı. Caminin içinde İznik çinileri kullanıldı. Acı şu ki bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Rus Generali Mihail Çinilerin bir kısmını söktürüp ülkesine götürdü. Ters yapıya sahip olan adam için ters laleyi yaptı. Caminin müezzin mahfilinin mermer ayaklarından birinin altına ters bir lale motifi bulunuyor. Rivayete göre caminin bulunduğu yerde bir lale bahçesi bulunuyordu. Bahçenin sahibi ise arsasını satmakta, satmakta güçlük çıkardı. Ardından da sarayı satması durumunda caminin içinde lale figürünün olmasını istediğini belirtti. Mimar Sinan bahçe sahibinin istediği için lale figürünü camiye ekledi. Ancak Sinan adamın ters bir yapısı olduğu için figürün ters olarak yapılmasını uygun gördü. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan depremin ardından Selimiye Camisi'nin de kuvvetlendirme çalışması başlatılmasına karar verilir. Çalışmalar başladığında ise herkes çok şaşırır. Çünkü bin beş yüzlü yıllarda inşa edilen yapının birçok yerinde raylı sistem mevcuttur. Deprem anında cami her tarafa beş derece yatabiliyor. Bu sırrı ise ilk önce bin dokuz yüz ellili yılların sonunda Japon mimarlar özel izinle yaptıkları çalışma sırasında keşfeder.
Japonlar uzun incelemelerin ardından ülkelerine döner ve Mimar Sinan'ın eserlerinden öğrendiklerini uygulamaya başlar. Kısaca uzun yıllardır depreme dayanıklı binalar yapan Japonlar bu sistemi yaklaşık beş yüz yıl önce yaşamış olan Mimar Sinan'dan öğrenmiş olurlar. Yine aynı şekilde kubbenin desteksiz nasıl ayakta durduğu ise yıllardır cevabı en çok merak edilen konuların başında gelir. Mimar Sinan'ın eserlerinde kullandığı matematiği çözmek için halen uzmanlar büyük bir uğraş veriyor. iki bin yılında Selimiye Camii UNESCO tarafından Dünya Miras Geçidi listesine alındı. iki bin on birde ise Selimiye Camisi ve Külliyesi Dünya Mirası olarak tescil edildi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.